Yetmiş sekizinci soru. Yapılan bir araştırmaya göre meşe ağaçlarının toprak üstünde görünen kısmı köklerinin yaklaşık üç veya dört katı uzunluğundadır diyor. Ee, evet, en üst noktaları A ve B, en alt noktaları C ve D'dir diyor. Yeryüzü O noktası olarak kabul edildiğinde A noktasının konumu artı yirmi dört. Artı yirmi dört ise bu ya üç kat ya dört kat olacak. Yani C'yi kaç seçebiliriz burada? Eksi sekiz veya eksi altı seçebiliriz. Değil mi? Çünkü üç, e, üç kat uzunluğunda tabii ama konum olarak ne olacak? Negatif e, yönde olacak değil mi? Uzunluk olarak tabii bu nedir? E, ya sekiz birim ya altı birimdir. Aynı şekilde buradan da bakalım. Bununki artı on iki ise bu ne olacaktır? E, ya eksi dörttür ya eksi üçtür değil mi D'nin konumu da? E, burada farkın en az olması için e, ne yapmamız gerekiyor? Birbirine yakın olanları seçmem gerekiyor. Yakın olanlar hangisi? Eksi altı ile eksi dört birbirine e, en yakın olanlar. O halde eksi altı eksi eksi dörtten ne yapar bu? E, eksi altı artı dörtten eksi iki yapar. E, o halde doğru yanıtımız D seçeneğidir.